Değerli kardeşimiz, kıyamet alametlerinden bahseden hadislerden biri de Fırat Nehri ve bu nehrin sularıyla, etrafıyla ilgilidir. İhtimal, Fırat'ın suları çekilecek, kuruyacak. Ortaya altından bir hazine çıkacak. Kim orada bulunursa hiçbir şey almasın. Fırat Nehri'nin suları çekilerek altından bir dağ ortaya çıkacak. İnsanlar bunu almak için buruşacak ve her yüz kişiden sadece biri hayatta kalacak. Bu zaman gelinceye kadar kıyamet kopmaz. Fırat'ın altın bir define üzerinden açılması yakındır. Şimdi orada kim bulunursa ondan bir şey almasın. Fırat Nehri'nin altın bir dağ üzerinden açılması yakındır. İnsanlar bunu işitince ona yürüyecekler ve onun yanında bulunan insanların bundan bir şey almasına müsaade edersek, bunun hepsi götürülür, diyecektir. Mütakiben onun için harp edecekler ve her yüz kişiden doksan dokuzu öldürülecektir. Kuşkusuz geleceğin ve kıyametin bilgisi yalnız Allah'ın yanındadır. Ancak Allah'ın görevlendirdiği peygamberler de onun bildirdiği kadarıyla geleceğe ait bazı haberleri, bazı hikmetlere binaen verirler. Rabbin gayb alemini bilendir. Gizli bilgilerini hiç kimseye göstermez. Ancak razı olduğu elçi müstesna. Çünkü Allah o elçinin önüne ve arkasına onu şeytanlardan koruyacak gözetleyiciler koyar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.